Selam. Sistemden çıkmanın belki ilk adımı. Ya şimdi herkes farklı ve bu yüzden herkes kendi yaklaşımıyla bu olaya girmeli. Yani kendini sorgulama sürecin ilk adımı belki bu. Şimdi kendimden yola çıkarak şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben oraya ait hissetmedim hiçbir zaman. İşte o herkesin herkesi yolmaya çalıştığı, ütmeye çalıştığı, gütmeye çalıştığı, suistimal ettiği, samimiyetsizce var olduğu o dünyaya ait hissetmedim kendimi. Rahat etmedim çünkü. Attığım her yalanda rahatsız oluyordum ve bana atılan yalanları da gördükçe şimdi gülüp geçmek de istemiyorsun. Ve hayatı yalan üzerine, rol çekme üzerine, suistimal üzerine, kullanma üzerine olan bu dünyaya ait hissetmedim hiçbir zaman. Ve bir şeyler yapmam gerekti. Ama oradayken bunu yapamazsın. İzin vermezler. Dışlanırsın, mana bulunursun, kızılır. Yani asosyal damgası yersin. O yüzden diyorum işte sistemden çıkın, konfor zonundan çıkın. Onların içinde rahat edemezsiniz çünkü. O herkesin o sahte gülücüklerini gördükçe bütün tüyleriniz diken diken oluyorsa ve siz bir türlü bunu beceremiyorsanız siz oraya ait değilsiniz demek. O markaları giyince kendini bir bok zannedenlerden değilseniz eğer ya da 3-5 bir şeyler elde edince bakın bana ben ne kadar başarılıyım. Bu makam mevki olsun ya da bir şey olsun ya da apış aramda kainatın merkezini taşıyorum kafasını yaşayanlardansanız siz oraya yanaşmayın. Siz takılın orada. Konfor zonu sizin için dizayn edilmiş bir yer. Mutluluklar dilerim size. İşte insanları iyi manipüle edebiliyorum, iyi oynayabiliyorum diyen onlardansanız kapatın bu videoyu ya. Önemli değil. Takılın siz. Çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. 10 numarasınız, 5 yıldızsınız, harikasınız, devam. Ben oraya ait hissetmeyenlere sesleniyorum. Ben onlardan değilim diyenlere sesleniyorum. Orada sizin mutlu ve huzurlu olma şansınız yok. Onlar zaten bunları veremez. Onların çünkü tek derdi işte kullanacak, suistimal edecek insan aramak. Onlardan değilseniz eğer Telegram'da grubum var. Buyurun gelin sohbet edelim. Arada bir canlı yayınlar açacağım burada TikTok'ta. Burada konuşalım. Ama gerçekten onlardan olmadığınızı nasıl kanıtlarsınız bir şey biliyor musunuz? Oradan çıkarak.
Oradan çıkmanız lazım. Yoksa onların bir parçası oluyorsunuz söyleyeyim. Başka şansınız yok. Başka bir, bakın ben şöyle diyorum. Orada huzurlu olamazsınız, orada dengeli olamazsınız, orada özdeki sizi bulamazsınız. Oradan çıkmazsanız eğer böyle bir şans vermezler size. O yüzden insanlara diyorum gidin doğada kalın belirli bir zaman. Kendinizi keşfedin, kendinize fırsat verin. Anlamanıza, kendinizi anlamanıza yani müsaade edeceksiniz. İzin vermiyorlar orada. Onca negatif enerji, onca ne istediğini bilmeme, onca yalan, onca dolan, onca rol, onca üç kağıt, onca... Sonu yok. Onlardan değilseniz, bakın onlardan değilseniz bunu kendinize kanıtlayın. Aynadakine kanıtlayın. Ya ben onlardan değilim. Dışımı süsleyip püsleyip bir şeyleri takıp takıştırıp giyip alıp bilmem ne yapıp rollerimi çeker. Bu insanlık değil bu. Bu siz değilsiniz. Bu saçma sapan bir şey. Ben onlardan değilim diyenler varsa konuşalım, sohbet edelim. Ve diğerleri ne halleri varsa görsünler. Kolay gelsin diyeceksiniz. Hepsine ayrı ayrı kolay gelsin deyip oradan çıkacaksınız. Başka çareniz yok.